Ordu bu yıl Arap turistlerin gözdesi oldu. Özellikle Ordu Giresun Havalimanı'nın yurt dışı uçuşlarının açılmasıyla sayının daha da artması bekleniyor.
Ordu'da Arap turist sayısı geçen yıl oranla artış gösterdi. Arap turistlerin gözdesi bu yıl Ordu oldu. Geçtiğimiz yıl üç yüz bin olan yerli ve yabancı turist sayısı dört yüz elli bine çıktı. Bunun elli binini ise Arap turistler oluşturdu. Ordu Valisi İrfan Balkanlıoğlu ise Ordu Giresun Havalimanı'nın on dokuz Temmuz'da yurt dışı uçuşlarının açılacağı için sayının katlanacağını söyledi.
Suudi Arabistan'dan, Riyad'dan direkt kalkan ilk uçağı karşılayacağız on dokuz Temmuz'da.
Vali İrfan Balkanlıoğlu, turizmin fındık dışında yeni bir ticari faaliyet olabileceğini vurguladı.
Karadeniz'de güzellik namına ne varsa Ordu'da da hepsi mevcut. İnşallah fındık dışında yeni bir alternatif geçim kapısı turizm. Burada önemli bir faaliyet olarak, ticari faaliyet dalı olarak bölge insanlarına hizmet edecek.
Portekizliler Avrupa Şampiyonluğunu büyük bir coşkuyla kutladı. Lizbon bayram yerine